E, sadece belli teknolojilerde değil, ileri teknoloji olan her yerde varız e, şeklinde bir vizyon ve strateji geliştirdik. E, bunu gerçekleştirirken aslında yaptığımız iki temel teknoloji de dünyanın gerçekten ileri teknolojileri. Bunlardan biri insansız sistemler, ikincisi de aslında yakıt pili teknolojileri. Yakıt pili teknolojiler kısmına baktığımızda biz yaklaşık on beş yıldır bu konuda çalışıyoruz ve dünyanın sayılı şirketlerinden biriyiz. Çünkü bu konuda bir bilgi birikimi yaratmak hiç kolay bir iş değil. E, biz bunu başarıyla gerçekleştirdik ve artık ürünlerimiz çıkmaya başladı. E, bu teknolojide de aslında baktığımızda şu anki batarya teknolojilerinin bir ileri versiyonu teknolojileri. Siz hidrojenden enerji elde ediyorsunuz ve bunu kullanıyorsunuz. Her şeyden önce yeşil enerji e, üretiyorsunuz. Tabi bu teknoloji geliştikçe çok daha kullanılabilir bir hale, seri üretim e, yapılabilir bir hale geliyor. E, dünyaya da baktığımızda özellikle Avrupa ve Amerika'da e, geleceğin sivil havacılığının da e, temel yakıtının hidrojen olması hedefleniyor. Şimdi öyle olunca biz aslında dünya ile aynı seviyede, hatta bazı konularda onların da ileride bir seviyedeyiz. Öyle olunca biz hem insansız sistemler konusundaki yetkinliğimiz hem de yakıt pili tarafındaki yetkinliğimizi birleştirip bu teknoloji gösterimini özellikle Efes iki bin yirmi iki tatbikatında sizlerle paylaşmak istedik. Burada gördüğünüz aslında bir mini İHA. Bu mini İHA zaten bizim ürün ailemizde olan, halihazırda uçmuş bir İHA. Biz bunu normal elektrikli olan bu İHA'yı tamamen yakıt piliyle çalışır hale çevirdik. Bu peki niye yaptık böyle bir şey? Çünkü gelecekte zaten bu enerji şekli kullanılmak zorunda. İkincisi, özellikle elektrikli insansız sistemlerdeki en büyük problem havada kalış süresi. Bunun için çok büyük bataryalar kullanmanız gerekiyor. Bataryalar ağırlaştıkça daha fazla uçamıyorsunuz. Tam bir kısır döngüye giriyor. Halbuki biz bunu yakıt piline taşıdığımızda biz bu paradoksu bir miktar küçük aşmış oluyoruz ve aynı zamanda şu anki normal sistemlere göre çok daha fazla uçuş menzilini arttırmış oluyoruz.